Şimdi bakalım arkadaşların sana neler söylemişler.
Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için.
Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, Mehmet'in gezegenine konuk olan İmparator İbrahim Tatlıses için bakalım Kral TV mikrofonlarına neler anlatmış.
İbrahim Tatlıses, herkes klasik söyler ya hani Türkiye'ye gelmiş geçmiş şudur budur diye. İbrahim abi bana göre ilk aklıma gelen büyük, dev. İkinci aklıma gelen o olmasa çocukluğum daha duygusal geçemezdi herhalde. Üçüncüsü sinema sektörü İbrahim abiyle coştu. Dördüncüsü turizm sektörü İbrahim abinin yaptığı girişimlerle hala kan alıyor kendi çapında. Efendime söyleyeyim yani beş parmakta bir tane marifet olur, bilemedin iki. Yani adam söz yazar, beste yapar, bir de şarkısını söyler durur. İbrahim abi 5, burayı bıraktı, buraya geçti. İbrahim Tatlıses büyük bir isim. Hep hatırlayacağımız birisi. Her zaman. Yani bundan 5 sene, 50, 500 sene. Hep hatırlayacağımız. Büyük hayallerimden, gerçi artık hayal seviyesini geçti. Çok kişiye şarkı yazdım. İbrahim abime de bir tane şarkı yazmak isterim. Onun sesinden benim kalbimdeki duyguları dinlemek bana ayrı bir tat verir.
Serdar Ortaç'ın ardından Zeliha Sunal, İbrahim Tatlıses için Kral TV mikrofonlarına şunları söyledi.
Olağanüstü bir ses zaten, olağanüstü bir yorum. Keşke Avrupa'da ya da Amerika'da yaşıyor olsaydı bugün hakikaten çok başka bir yerde olurdu. Gerçi biz de Türkiye'de onu baş tacı ettik ama tam ses olarak hakikaten hiç kimsede olmayan bir ses rengine sahip. Çok da iyi bir yorumcu. Hayranım kendisine. Çok beğeniyorum. İbrahim Bey, vallahi çok acil güzel bir türkü albümü bekliyorum sizden. Çünkü türküleri o kadar güzel yorumluyorsunuz ki hakikaten sizin sesinizden dinlemeye doyulmuyor bazı türküler.
Zeliha Sunal Tatlıses için bunları söylerken bakalım sevilen oyuncu Tamer Karadağlı Tatlıses için neler söylemiş.
İbrahim abiye hani bir şey söylemeye gerek yok. İbrahim Tatlıses bir klasiktir zaten. Bizim de abimiz, saygı duyduğumuz, saygıyla dinlediğimiz, kolay kolay da bir tane daha gelmez.
Başarılı şarkıcı Kibariye de Kral TV mikrofonuna İmparator'la ilgili düşüncelerini anlattı.
İbrahim Tatlıses'le biz kan kardeşiz senelerdir. Yani olmuş 32 senedir kan kardeşiz. Kankayız daha doğrusu kısacası. Ben kasetini ekranlarda dinledim. Resimlerine de gördüm. Resimler bir harika, olay olay olay. Kaseti de çok, şarkılar da çok hoşuma gitti. Değişik değişik. Bu sene kaseti gerçekten değişik.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Vatana millete hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Yaptıkları, grup olarak, ekip olarak yaptıkları emeklere değer satışları olsun. Allah utandırmasın. Onun da çocukları var. Nafakasını bol eylesin ve Türkiye'nin en güçlü yorumcularındandır. Ve kalben de sanat anlamında da çok güzel bir insandır. Onu çok seviyorum. Her zaman sağlıklı olsun. Allah onu hiçbir zaman sıkmasın, sağlıksız koymasın. Allah'a emanet olsun.
Usta gazeteci Mehmet Barlas da İbrahim Tatlıses hakkında Kral TV mikrofonlarımıza konuşan ünlüler arasındaydı.
İbrahim Tatlıses Anadolu kültürüyle Mezopotamya kültürünün kesiştiği noktanın yıldızı. İki kültürün zenginliklerini birleştirdiği zaman insanlara nasıl mutluluk vereceğini, nasıl coşku vereceğini çok iyi bilen bir sanatçı. Ve onu Bodrum'da Kürtçe söylerken ya da Urfa'da Türkçe söylerken dinledim. İkisinde de toplulukların, halkın nasıl coşku duyduğunu, nasıl mutlu olduğunu gördüm. Şimdi bu son yaptığı besteyi de bana dinletti açıkçası. O da iki kültürün birleşmesinin barış içinde, sulh içinde, insanların kavga etmek yerine birbirlerini sevmelerinin sağlandığı bir ortamda nasıl sinerji yaratacağını çok iyi bulmuş. Onu kutluyorum. Gerçekten gerek Anadolu kültürünü gerek Mezopotamya kültürünü çok iyi yansıtıyor. Bu son bestesi de, son türküsü de bence o duyguların ürünü.
Mehmet Barlas'ın ardından birçok kez aynı filmde rol aldığı başarılı oyuncu Oya Aydoğan da Tatlıses için Kral TV mikrofonlarına şunları söyledi.
İbrahim Bey'i çok severim, sanatını çok severim, sesini çok severim, kendisini çok severim. Bir filmde oynadım ve bir dizide oynadım kendisiyle beraber. Neyi söyleyebilirim? Güzel sesinin yanında güzel yemeklerini, karşısındakini yedirmeyi çok sever. Başka ne diyebilirim? Cana yakınlığını Allah başımızdan eksik etmesin. Böyle güzel güzel şarkılar üreterek, söyleyerek uzun seneler başımızda kalsın.
Oya Aydoğan İbrahim Tatlıses için bunları söylerken uzun yıllardır en yakın dostlarından biri olan ünlü sanatçı Seda Sayan Tatlıses için bakın neler dedi.
Ay onun için ne söylesem az. İbrahim Tatlıses Türkiye'de çok önemli bir isim, çok önemli bir kimlik, rol model. Benim kan kardeşim, çok sevdiğim, neredeyse can yoldaşım dediğim arkadaşım. Sonuna kadar arkasında yürüyeceğim, yanında duracağım. Önemli bir isim. Muazzam bir albüm çıkardı. Yine kendine yakışanı yaptı. Biraz geç kaldı bu albüm ama olsun, geciktiğine değdi. Her şey onun dilediği gibi gönlünce olsun. O her şeyin en güzeline layık. Benim duygusal, benim vicdanlı arkadaşımdır o. İbrahim Tatlıses'le o kadar çok anılarım var ki. Ama İbrahim Tatlıses şunu bilir ki Dünyanın neresinde olursa olsun telefonun ucunda olduğumu bilir. Ne olursa olsun ilk koşanın ben olacağımı bilir. Birbirimize danışırız, birbirimizi severiz. Benim hayatıma çok çok ben küçüktüm girdiğinde. Hatta bir film çektik. O filmde ben ona kazık atan sevgilisini oynuyorum. Karşısına dikiliyorum. Onun piyasaya çıkacak albümünün şarkısını ondan önce çalıyorum. Piyasaya sürüyorum. O da niye yaptın diyor, çünkü bana aşık ya, niye yaptın diyor. Ben de işte diyorum ki aklıma girdiler, şöyle oldu böyle oldu. Ben zannediyorum ki bana böyle bir tokat atacak. Ben de böyle atıyor gibi yapacak, savrulacağım zannediyorum. İbrahim Tatlıses bana bir tokat çaktı. Bir kere 10 gün Minerva ile boyundurukla gezdim. 10 gün.
Benim suçum yok. Deneme bandı dediler, kandırdılar beni. İnan bana, böyle olacağını bilmiyordum. Yemin ederim. Suçluymuşum gibi bakıyorsun. Yalvarırım inan bana. Seni sevdim, hem de çok sevdim. Ah!
Allah o ellerin, Allah o bacıya kalkan ellerin inşallah. Ay ben ona kıyamam. O benim çok vicdanlımdır. Bir de görmediğiniz bir İbrahim Tatlıses var. İnanılmaz vicdanlı. Kimseye kıyamayan, karıncayı incitemeyen. Pek onu göstermez. Gözyaşlarını görüyorsunuz ama çok göstermediği tarafları da var. Onu çok seviyorum. Sen benim canımsın. Seni seviyorum ben. Canım kardeşim.
Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim.
Ya sen bize ne yapacaksın kardeşim bugün, anlamadım ki yani. Sen bizi buraya çağırdın, radyo, madyo, sohbet, muhabbet, kalk kalk ki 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 ne ya? Vallahi bağırma ettin yani.